Günaydın. Bugün mutfağımda kahvaltı sofralarının yıldızı olacak çok güzel bir tarifle karşınızdayım. Kaymaklı yumurta, yumuşacık kıvamı, kaymağın verdiği eşsiz lezzet ve bol protein dolu bir tarifle geldim. Çok basit yumurta kızartması yapacağım ama kaymaklı yumurta kızartması. Öncelikle 3 yemek kaşığı kaymağımızı tavamıza aldıktan sonra bir güzel eritelim. Bu arada arkadaşlar yumurtamızı normalde sıvı yağ, margarin veya tereyağı ile yapıyoruz. Ama bu kaymakla deneyin, gerçekten çok güzel oluyor. Bizler çok beğendik. Umarım sizler de beğenirsiniz. Kaymak erimeye başlarken yumurtalarımızı teker teker dikkatli bir şekilde kırıyoruz. İsteğe göre sarısını patlatmadan pişirebilirsiniz ya da karıştırarak daha kıvamlı bir hale getirebilirsiniz. Üzerine bir tutam tuz, arzuya göre de pul biber ekliyoruz. Ben bir çay kaşığı pul biber, yarım çay kaşığı da tuz ilave ettim arkadaşlar. Kaymaklı yumurtanın servisi hazır. Kahvaltı sofralarınıza şıklık ve lezzet katacak bu tarifi mutlaka deneyin. Tarifini beğendiyseniz beğenip butonu basmayı unutmayın. Yorum yapıp kanalıma abone olmayı da unutmayın arkadaşlar. Herkese hayırlı günler. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.